Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir vlogdan herkese merhabalar. Şöyle üzerimi giyindim. Yine gidiyorum. Nerelere gidiyorum? Kaynanam aradı. Hazırlanın da sizi getireyim, çocuklar oynasın biraz dedi. Havada böyle biraz serin gibi, güneşli gibi. Dün daha sıcaktı. Çamaşırlarım vardı, onları astım. Evimin işini toparladım sayılır. Odayı pek toparlayamadım. Boya kalemleri, oyuncaklar hala ortada. Toplatmama izin vermiyorlar. Ondan sonra çamaşırımı serdim ya. <laughs> Sen ona bak. Bir de yatak odasını toparladım. Bulaşığı kaldırdım. Oraya gideceğiz. Bugün orada vakit geçireceğiz. Akşamüstü de geliriz. Şöyle bir selam vermek istedim sizlere. Orada da bir şeyler çekerim. Çocuklar oynasın bakalım. Streslerini atsınlar. Orada da durmuyorlar. Evde de durmuyorlar. Annemlerde de durmuyorlar. Çocuk bu hemen bir iki saat içinde sıkılıyor. Bakalım biraz oynasınlar. Ondan sonra neler yaparız, neler ederiz. Videonun devamında görüşürüz. Şöyle gördüğünüz gibi evi böyle bırakıp gitmek zorundayım mecburen. İşte odalar olmadığı için arkadaşlar toplatmıyorlar. Ben de bu duruma çok üzülüyorum ama inanın az kaldı. İnşallah bir sene sonra kendi evimize taşınacağız. Geç olsun da güç olmasın demişler. Rabbim hayırlısıyla taşınmayı nasip etsin inşallah. Şöyle yazmam da burada duruyor. Çocuklar dışarıda bisiklet sürüyor bu arada. Hemen çıkacağım yanlarına. Bakar mısınız şöyle uzaktan görünüşü çok güzel ama o kadar zor ki arkadaşlar bu. Bilmiyorum, bana göre zor bir model. Basit gibi duruyor ama zor. Şu kırmızıları yapmak inanın şu ondan sonra motifi, modeli vermek, güzel bir düzen içinde durutmak zor yani. Beceri istiyor. Bunu yapana kadar keşke başka bir model falan yapsaydım. Biterdi şimdiye kadar. Daha bir buçuk kenar oldu kırmızıdan ama az kaldı yani. Ama bir daha töbe dedim. <laughs> Bir daha ben bu modeli yapmam dedim. Epeydir yapmıyordum zaten. Yıllardır yapmıyordum. Unutmuşum zorluğunu. Yine yaptım. Ondan sonra sökecektim aslında ama bir buçuk kenar olmuş, kıyamadım. Mecburen yapacağız artık. Neyse arkadaşlar şöyle burayı bırakıp dışarıya çıkalım. Gelince toparlarım, önemli değil. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Çocuklar oyuna daldı bile. Şapkalarını giydirdim. Biraz sıcak ama laf dinlemiyorlar. Şöyle taştan ev falan yapıyorlar. Ben de böyle balkonda onları gözetliyorum. Kapıyı da kapattım. Yola gidemezler. Yarım saattir falan oynuyorlar. Gölgeye geçin bak, güneş geldi geri.
Hayır şu an.
Mustafa kanala indi. Taş alıyor Emir'e orada. Emir kullanıyor mıstığı.
Buna. Hadi. Böyle, böyle.
Geçemiyorum. Geçiyorum şimdi.
Gizli çekim.
Gel. Mustafa.
Gel salatalık gel. Gel bakalım.
Hayır.
Fıtır fıtırım gel.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şöyle dışarı sıcak olduğu için eve kapandık. Benim de canım böyle serin bir şeyler istiyor. Süt varmış. Baktım kahve de varmış. Nescafe, soğuk kahve yaptım yine kendime. Burada da buldum kahveyi. Şöyle minik bir kavanoz buldum. Onu da şekerle Nescafe'yi çalkaladım. Kendime soğuk bir şeyler yapacağım. Çocuklar da oynuyor, oynamıyor, dövüşüyor. Birazdan dışarıya çıkarız akşamüstü. Bahçe turu yaptırırım size. Sütüm de soğuk, buz atmayacağım. Ben fazla buzlu sevmiyorum. Şöyle kahvemi görüyorsunuz. Çok da güzel köpürmüş. Burada da buldum soğuk kahveyi gerçekten. Bağımlılık yapıyor inanın arkadaşlar. Gerçekten. Şu kahve içenleri kınardım, Allah Allah derdim. Her gün kahve mi içilir derdim. İçiyorum. Her gün de bayağı içiyorum yani. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel oldu şöyle. Köpüğü de muhteşem oldu. Muhteşem olmuş arkadaşlar. Bana afiyet olsun.
İn, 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 in.
Mustafa Yiğit'i nasıl kullanıyor?
Hadi usta.
Neyi?
Hadi Mustafa usta. Hadi. Biraz daha getir birazcık. Çok getir.
Emir Mustafa Yiğit'i kullanıyor. İn de diyor, oradan taş al diyor.
On tane atlayan getir. On, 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 on.
E, Emir sen niye inmiyorsun da kanala o çocuk iniyor? O da iniyor yazık.
Çünkü o benim, çünkü o benim yardımcım.
Çünkü o onun yardımcısıymış. Bak bak bak.
Hey! Lan!
Kızıyor bir de.
Ezik!
Öyle deme ya kardeşine. Yiğit de hiç şey yapmıyor. Emir'e hiç karşı koyamaz. Her dediğini yapar ama Emir de onu kızar azarlar. Şuraya ev yapmışlar, şuraya gördüğünüz gibi taşlardan. Şöyle oynasınlar biraz, ikindinin serinliği çöktü.
Allah!
Şöyle biz de şeye gidelim arkadaşlar. Motor orada. Bahçeye bakalım. Bahçeye tavuklar girmiş diyordu annem. Eriklere bak. Yemişler mi? Nereden giriyorlardı anne?
Sen bulamıyorsun, onlar kokudu kokudu nasıl gidip
Ya nereden girmişlerdi?
şuralardan giriyorlar.
Aman büyük ya. Hiç aklıma gelmedi ki, yeni çıktık vallahi. İnan ben çocukların telaşından hiç şeyi de unuttum inan.
Şöyle hele yoğurmuş.
Nasıl ezmişler bak hele. Ay.
Hoş.
Çık. Çık. Çık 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 çık.
Seni bulamadın. Onlar bir buluyor.
Nasıl kötü? Şunlar da patlıcan mı?
Bak hele yoğurmuşlar.
Patlıcan mı anne şunlar?
He.
Nasıl iyi çiçekte bak hele.
Şunlar patlıcan değil he, şu çiçek.
Ne? Neymiş ya?
Şu şey altın çileğiymiş şu.
Man vallahi.
He, bir tane aldım.
Nereden buldun?
Bak çiçek açmış.
Nereden buldun?
Pazardan aldım.
Aman da telefon oluyor mu?
Vallahi bilmiyorum.
Aç hele çiçeğini. Bilirler takipçilerimiz.
İşte.
Ha doğru.
Hı, işte bak.
Altın çilek.
İşte kocaman olmuş bak. Nasıl oluyor bilmiyorum.
İyi.
Bakalım bakalım.
Sarı oluyor, onu ben bir gördüm.
Ne mi ben hiç görmedim.
Ha. Böyle alıç gibi neyim oluyor.
Bak hele bak hele bak hele.
Ay kaysalara bakın arkadaşlar nasıl çok bu sene. Bakın o dalda da. Kardeşim nerede?
Ev yapıyor.
Kaç koyayım ben.
Gel.
Kaçırın bunlar çıkarayım.
Ben çıkarayım dur. Buradan gireyim de.
He?
Şekerpare mi?
O tatlı.
Bir şey olmaz. Bak Mustafa korkmuyor.
Hele lan. Lan Mısır. Bu yana ismini diyeyim. Gel gel. Burada gel.
Nasıl çok kayısı var.
Ben suya. Ya babaanne benim yanıma gel.
Dur oğlum lan. Orada dur orada dur. Bak Mısır tutmaya çalışıyorsan korkun. Tamam tamam kes korkma ya bak.
Gel. Gel yanımıza gel. Tamam bırak.
Beni kankaya yer.
Dur çık sen. Çekil bakayım.
Neden?
Kakalamaz bir şey yapmaz gel.
Neden girdim?
Dur bekle. Bak. Burada da küçük bir bağ var.
O ne?
Büyüsün.
Aa şuna bak.
Salatalığın çiçeklerine bakın.
Beyazlara bak.
Çiçeği çok da tavuklar tavuklar yedirmiyor ki.
Acı biber.
Biberler falan çıkmış.
Şu beyaz çiçeğe bak. Bana yesin.
Gel.
Şu babaanne şu beyaz şeyin içinde
Çık.
Ana.
top var ya yeşil. O neydi?
Annem şunun dalına boyuna kadar. Şunun boyunu ölçtü.
Hani?
Mıstık ben divanımı ver.
Böyle kayısı.
Ha, esas yanına dur Mustafa, çekelim babana.
Gel gel.
Benim o. Biz...
Gel hele mıstık bak.
Ay nasıl güzel anne bunlar şiitme. Kurut hep.
Gel. Şu kuru iyi ama.
Şu da güzel.
Evet evet.
Şu öndeki de şekerpare.
Ben onu indireyim.
O şeker fare.
Yalan değil güzel.
Dur oğlum vurma lan.
Anneciğim. Yazık. Vurma zaten.
Babaanne gel. Gel.
Kaç lan.
Gel anne. Gel şimdi.
Bak
Top var ya.
Su var su var. Su yok.
Patlıcanlara bak.
Ne anlatıyor?
Biberler, domates. Tamam geliyorum. Mısırları da var.
Nasıl tatlı şuna var. Aynı şekerden hiç ayırtı yok.
He he.
Şey işte kurut. Kurut dolaba at. Yazık olur.
Ben de yıkarsın.
Hadi yol Mustafa. Aa yeşil var bak burada. Gel bak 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 işte.
Anne.
Şunun ardında var bak işte. İşte işte. Bu yeşil seviyor babası gibi.
Anne.
İşte işte. Bunu yolda ye hadi. Ye oğlum.
Nasıl pek tatlı bu.
Ne sana?
He bu al yanak mı diyorlar?
Şeker para.
Şek ne?
Şeker para.
Şeker para. Şeker para.
Şeker para işte. Bak nasıl iyi olmuş.
<laughs> Şunda da tek tük var bakın.
Hangisi?
Hah.
O iyi diyor onu keseceğim. O sizin dalı.
He.
İrem o sizin dalı.
Olur. Bölüştük arkadaşlar. O bizim dalımız.
Ay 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 neydi? Ay.
Arılar nerede? <laughs>
Şuradaki. Ay kulağını. Aa!
Nasıl güzel. Bu sene senin çok olmuyordu bu sene hep.
Çok çok. Çok.
Ana bakın arkadaşlar şu ileride de maşallah deyin.
Bakalım.
Çok güzel. Mustafa bak gel sana şundan buldum. Bu Çağla seviyor. Ah.
Yeşil mi seviyor bu?
He, babası gibi. Ah.
Aman.
Al oğlum yeşil buldum sana al. Ah. Al anne. Yeşil. Bak hep yeşil al. Bir daha.
Nasıl da burayı?
Bulamam.
Sen gördün mü?
Her yerde. Ha ye ye. Her yerde bu sene kayısı senesi. Hadi yolda ye. Annem bu sene burayı ekmemiş. Burası boş. Şu tarafı ekmiş. Bizim evin arka tarafını. Hadi ye. Baban gibi yeşil seviyorsun.
Çekirdek.
Allah'ım nasıl yiyorsun onu Mustafa? İnsanın dişleri acır. Neyse ye. Huylandırmayın. Öbürünü de ye. Hadi bir tane daha.
Çekirdek var.
Çekirdek var. Ramazan da pek sever yeşil eriği.
Şuna bakayım ben.
Can eriği olsa can eriği de değil. Kış eriği, taş erik.
Ses eğik mi?
Evet bu güzel doğru falan olur. Ye. Ramazan tuzundan yerdi.
Ya taş niye yok?
Seviyor musun? Hadi babana söyle. Baba bak yeşil erik yiyorum de.
Gelecek.
Baba hadi.
Baba.
Bak yiyorum de. Sana da toplayayım mı de.
Ben mayta getiriyorum. Mayta.
Sana da toplayayım mı de. Sen de ister misin de.
Sana da toplayayım mı sen? İster misin?
Üstüne başına bakar mısınız? Toz, toprak içinde hiç. Artık koy verdim. İnanın. Mutlu olsunlar, sussunlar da.
Anne gel.
Gitmeyin mi? Tamam.
Yalnız bırakamam.
Ben seni yalnız bırakmayayım mı? Allah'ım. Korkuyor musun? Neyden?
Anne tabii güzel.
Anne tavuktan. Ne yapıyor sana?
Kurdu köpek kuzu.
Kurt köpek bir de. Şurada elma mı?
Anne biz de temizle gördük.
Siz de denizde gördünüz. Şurada elma. Bakın bizim şu evin köşesinde bir bağ var. Buralar hep derlenecek, toplanacak.
Gitme anne.
Gitmiyorum, buradayım, buradayım. Bakın şurada şey var, kanalizasyon çukuru.
Burada bir bu yok. Ben düşeyim. Anne gitme gel. Düşeyim.
Yo yo gel. Düşme düşme gel.
Gel. Seni yalnız bırakamam gel.
Tamam tamam geldim.
Ver ben bunu.
Allah'ım nasıl yiyor.
Burada bir sürü var. Tamam.
Şuna bakın. Küçücük boyuyla. Türlü türlü huyları var. Hadi bir, bir iki tane al da gel balkonda yiyelim. Balkon serin. Ben sana toplayayım, balkonda ye gel. Olur mu? Yıkayalım yıkayalım. Emir zarar verme oğlum.
Ve anne kıyıymış.
Şurada da şeyler var bakın arkadaşlar. Annemin cin biberleri var. Güzel olmuş. Bakın burada mısırları var. Mısırlar olmamış daha aynen. Fasulyesi var şurada da, şu kenarda da. Şurası da full domates. Bizimkiler gitti, ben bir bakayım onlara. Bizi gezdir babaanne, bizi gezdir.
Anne karşına yesin karşı toplayayım.
Ne annem?
Ay yesin.
Yeşil kayısı mı? Sen al gel hadi, korkma. Koş.
Sen de.
İyi gel. Nereye? Arkadaşlar Emir'in pastasına bakın. Çamurdan. Bunlar var ya, çamurla oynamayı bilmiyor. Biz küçükken diyorum nasıl oynardık? Çünkü çocuk çamur görmüyor. Şey dedim, şu kutuya dedim çamuru yap, ters çevir pasta yap dedim. Bakın yapmış. Ama ellerine bakın. Ellerinin üstüne sürtme de yıkarız gidecek zaman. İyi oldu mu pastan?
Hı hı.
Seviyor musun oynama?
Mum, ben bir tane mumlar getir küçük o mumlar.
Mum mu?
Hadi.
Yapmışsın ya işte.
Ya şu anda yapacağım.
Al şunu da.
Nasıl? Opa. Üstü çalmış.
Dur. Kırayım şöyle. Al. Hadi yap. Pasta. Kakaolu pasta mı Emir?
Hı hı.
Biz küçükken nasıl yapardık Allah'ım.
Ne yaptın? Nereden geliyorsun?
Tavuklar kovalıyor.
Tavuklarımı kovaladın.
Evet.
Niye? Ne zararları var sana?
Küçükler.
Yapma.
Annesi, annesini istemişler.
Annesini mi özlemişler? Civcivler.
Evet.
Günaydınlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çocuklar yedi. Tost yaptım onlara. Şöyle kendime de farklı bir tarif yaptım arkadaşlar. Krep ama içine maydanoz ekledim. Bir de şey peynir ekledim. Arkalı önlü pişirdim yağlı tavada. Böyle bir kahvaltılık görmüştüm geçen. Ondan sonra Instagram'da bir de ben deneyeyim dedim. Şimdi tadına bakacağım. Çayımı da doldurdum. Şöyle kendime bir tabak hazırladım. Onlar yedi gitti. İçeride oynuyorlar. İnşallah tadı güzel olmuştur diye umut ediyorum. Bana afiyet olsun. Kahvaltıdan sonra görüşelim. Arkadaşlar şöyle çocuklara bisküvi pastası yaptım. Epeydir yapmam inanın. Eşim geldiğinde falan da yapmamıştım. Kakaolu bisküvitim vardı. Şöyle hemen bir puding yaptım sabah. Dolaba da attım. Güzel soğumuş. Onlara ikişer dilim kestim. Bayılıyorlar. Şimdi ben de kendime bir dilim keseceğim ama yanına da bir kahve yakışır yani. Soğuk kahve. Ben galiba soğuk kahve bağımlısı oldum. Çoğu kişi sevmiyor. Ben sevdim. Çoğu kişi de Türk kahvesini çok seviyor. Türk kahvesi bağımlılığı var çoğu kişide. Bende de soğuk kahve oldu. Kış gelince ne yapacağım bilmiyorum. Her neyse şaka bir yana. Türk kahvesini ben sevemiyorum. Ama soğuk kahveyi çok sevdim. Şimdi bir kahve yapalım. Bugün günlerden pazar. Bakalım pazar günümüz nasıl geçecek. Bir posta çamaşır serdim. Açık renklileri şimdi de beyazlara attım. Ev işi, çocuklar derken bugünümüz de böyle geçecek. Evet arkadaşlar, şöyle kahvemi yaptım. Pastamı da tabağıma aldım. Şimdi çocuklar içeride yiyor pastalarını. Ben de mutfakta bir keyif yapacağım. İşlerimi güçlerimi hallettim. Bir kahveyi de hak ettiğimi düşünüyorum. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, saat üç oldu. Şöyle canım kısır istedi. Canımın da istediğini hemen yaparım biliyorsunuz. Yalnız benim sunum efsane resmen. Ee, kocaman tabakla ortaya koyup yemem. Kaşıkla daldırmam. Her neyse arkadaşlar, inanın. Ee, bulaşık falan çıkartmak istemedim yani. Yalana gerek yok. Yabancı da yok dedim. Daldır kaşığı yerim dedim. Şöyle çocuklara da şey yaptım. Bisküvili pastadan da koydum. Emir'e böyle domatessiz yaptım. Pek de kısır sayılmaz. Yalancı kısır sayılır Emir'inki ama. Emir yiyecek mi? Salatalıklı istedin ya.
Ne?
Maydanoz sevmiyor. Domates sevmiyor bu çocuk. Mustafa da limon sıka sıka bir halletti kısırı. Şöyle çocuklarla keyif yapıyoruz.
Ben domates sevmem.
Efendim annem?
Domates.
Biri domates sevmem diyor. Biri ne bileyim ben ne sevmem diyor. Yiyin işte ne güzel. Bol domatesli. Bir yaz kısırı yaptım arkadaşlar.
Sevmem.
Şöyle.
Güzel dolmuş soğan kavurdum iki tane. Afiyetle yiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu kapatmamıştım. Videoda bir sorun oldu arkadaşlar. Dedim e, madem kapanışı da yapayım. Videomuzu beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, şimdi İkra geliyor, onu bekliyoruz. Mustafa uyudu ama Emir ayakta. Mustafa biraz erkenci bugün. Birkaç gün bizde kalacak. Güzel vakitler geçiririz inşallah. Soruyordunuz zaten İkra'nın sınavı ne oldu, işte nereye kazandı, tercihini yaptı mı gibisinden. Bir sonraki videolarda açıklarım inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.